Tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ilgar, namı diğer Killswitch, Mount and Blade iki Bannerlord'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde ne yapmıştık? Sturgiyalı lordlar arıyorduk. Şimdi bulduk. yüz kişilik bir orduyla karşımızdalar. Dikkatli oynarsak kırk üç kişiyle bu grubu egale edebiliriz. Öncelikli olarak şuradaki deniz yağmacılarını kovalıyorlar. Onlarla işlerini bitirmelerini bekleyeceğiz. Sonra biz dahil olacağız olaya. Ne kadar çok adam kaybederlerse benim için o kadar iyi. Ama yüzün altına düştü, düşmediler. Yani şimdi düştüler. Gündüz olursa daha iyi olacak. on üç günlük yemeğim, on üç günlük yemeğim değil, yedi günlük yemeğim var. Teker teker mi avlayacağım sizi? Teker teker avlarsam daha iyi ama büyük ihtimal yan yana çıkacaklar. Evet, yan yanalar. Direkt dalıyorlar bana. Bence teslim olması gereken sensin. Svan'a seni ayıracağım savaştan sonra bir köşeye. Seni serbest bırakacağım kesin. Geleceğe yatırım yapacağım. <laughs> Evet, savaşıyoruz. Peki nerede savaşacağız? Esas önemli olan o. Hangi haritada? Umarım açık bir haritadır. Açık bir harita.
Soldiers!
Piyade. Şu tepeyi kullanacağız.
Move! Archers! Forward! Move! Cavalry! Mounted on my flank!
Ah, e, atlı okçular ve süvariler beni takip etsin. Süvariyi hemen egale etmemiz lazım. Güzel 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 okçular. Ya güzel. Nişancılarım var ya. Huu. Acımayın, ana orduları geliyor. Biz şimdi esas şu grubu doğrudan saldırmalarını engellememiz lazım. Dönmüyorlar ya. Of! Bu ne, nasıl bir şeydir bu ya? Piyade saldır.
Infantry! Attack! Move it!
Okçu saldır.
Charge! Cavalry! Attack!
Atlı okçular da saldır. Ben biraz uzakta kalmam lazım. Okçulardan uzak dur. Okçular nedense moralleri çok yüksek oluyor.
Movement! Follow archers! Archer, kill them all!
Beni takip etmeyin. Vurun abi okçularını. Yani bir tane daha yersem düşeceğim. Düşmek istemiyorum.
Cavalry! Jump! Attack!
Bayağı adam kaybettim ya. Okçu savaşına döndü. Gireceğim. Ah. O kadar çok adam kaybettim ki. Ne kadar hızlı bir atın var senin. Kaç kişi kaybettim? on kişi kaybettim ama. Acımızı şunlardan çıkartalım bari. Hadi be. Kendi adamımı da blokladım. Of, çok masraflı bir savaş oldu. Çok masraflı bir savaş oldu. Güzel ün aldım, nüfuz aldım, moral de kazandım ama on adam kaybettim. on ikide yaralım var. Hızlıca uzamam lazım buradan. Çok hızlı bir şekilde uzamam lazım. Şart. Ter attım ya, ben bu kadar zorlanmıyordum normalde şeylerde. Sen benim mahkumumsun. Öteki hatun kaçtı. Ha, yakalamışız. yirmi beş yaşında, şu an aramız kötü değil. Düşmanlar kategorisine girdim mi? Girmiş olmam lazım. Girmemişim. Tamam. Seni serbest bırakıyorum. Sen git. Sonra, sonra konuşuruz biz. Her şey bir düzelsin. Yağmacı şefi. Asker kalmadı elimde. Alacağım. İmparatorluk milis okçusu. Bunları da alalım. Hiçbir şey kalmadı çünkü elimde. yirmi iki kişiyiz şu an. Yani yaralı askerler iyileşene kadar kaç tane şey alabiliyorum? Ee, en şöyle bir taktik geliştirdim ben. Mesela şeylerin, e, düşman ordusunun şeylerinin, esirlerinin en rütbelilerini alıyorum ve benimle birlikte gezdirmeye devam ediyorum. Belirli bir süre sonra bana katılmak istiyorlar. Oradan da bedavaya adam almış oluyorsunuz. Hmm. Ee, okçuları alırım. Sturgiya askerini alırım. Eşkıya. yirmi bir. Tamam. Bu kadar. Daha fazla alırsanız üzerinize yavaşlıyorsunuz. Midland atlar güzel. Ama Sturgian Trotter benim atımdan biraz daha iyi gibi değil. Tamam. Değere göre değerlendirdiğimizde mızrak, Sturgian Heavy. Ha. Ben, bendeki daha iyi. Bu zırh da bendeki daha iyi ama bunlar güzel para eder. Yağmalayalım. Ve buradan uzayalım. Aa! Büyük ordu geliyor. Nereye gidiyor bu? Amprela'ya gidiyor. Zaten on beş canım var. E, bir yere gidip dinlenmem lazım. Askerlerimin iyileşmesi lazım. Her şey lazım yani. En yakın şehir Makep. Makep'e gidelim. Yani çapulcular bile saldırabilir şu an. Bak bunlar hep aslında easy money ama şu an o şeye girmeyeceğim. O riske girmeyeceğim. C- çok ciddi stratejik davranmak lazım ya. İnanılmaz bir şey yani. Bir önceki oyunda ben ohoho o kadar rahattı ki her şey. O ona giriyorum, buna giriyorum vesaire vesaire. Bak sadece bir tık ileriye aldım. Yani çok kolaydan kolaya aldım. İnanılmaz zorlaştı oyun. Neyse. Ee, şey yapacağız bunları. Yavaş yavaş bu sürece de alışacağız. Ee, bana katılmak isteyen asker var mı? Sturgia oduncusu level iki. Şu adam için fidye ödenecek mahkumu seçelim. Şunun fidye parasını da alalım. bin, bin iki yüz elli bir güzel. Diğerlerini satmayacağım. Yanımda gezdireceğim. Belki bana katılırlar. Çünkü ciddi şey adamlar. E, levelli adamlar. Ticaret yapmamız lazım. Biraz parasal anlamda iyileşeceğiz ama atları ben hiçbir zaman satmıyorum. Çünkü ne zaman hangi e, biriminin upgrade alacağını bilemezsin. Hmm, sat bunları, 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 bunları. Mızrak kullanmıyorum. Zaten bir tane ayırdım oradan kendime. Hafif süvari yelken. Benimkinin zırhı daha yüksek. Daha doğrusu dayanım şeyi daha yüksek. Bunlar kalsın. Bunları satalım. Dikenli okucu bunlar var zaten. Geniş ağızlı cirit. Etler kalsın. Tereyağı, peynir, demir cevherini satalım. Zırh olarak ee, sat gitsin, para lazım. Şimdi seviye dört. Bu da seviye dört. on yedi altı üç. Şunu satalım, bu kalsın. Çünkü ileride adam aldığınız zaman bunlar lazım oluyor. Oo. Kolluklar bayağı iyiymiş. Kollukları giydim. Bu ay- ayakkabı da, çizmeler de benimkilerden daha iyi. Biraz daha zırhımızı arttırmış olduk böylece.
Şunları bir sonraki adama saklayabilirim. Bunlar dursun. Satalım ne kadar? sekiz bin iki yüz. Güzel. Ee, yani toplamda on üç bin, evet, on üç bin dinara ulaşmış olacağız. Peki kendim için ne alabilirim? Şu fiyatlara bak ya. Basit kısa yay almak istesem bile basit, benim elimdeki daha iyi ya. Delici, delicilik özelliği daha düşük sadece. Menzili biraz daha yüksek bunun. Ee, termenli ok. Künk ok. Künt ok. Bu adamları düşürmek için termenli ok mu alsam? Elimdeki oklar çünkü diken uçlu ok. Hafif termenli ok daha şey. Deliciliği daha fazla. Bunu alayım ya. Yani ne yaptım be? Kılıcımı ne yaptım? Bir dakika, iptal et. Bir şey, <laughs> bir şeyi yanlış yaptım. <sighs> Ee, neredeydi o? Hafif termenli ok alacağım. Atlarımı satmıyorum. on dört tane yük beygirim var. iki bin elli taşıma kapasitem var. Atlar kalacak. Kılıcım kalacak. Şunlar satılıyordu. Bunlardan biri kalıyor. Diğerlerini satıyorum. Bunları satıyorum gene. Şu, şu kalsın ya. Belki bir askere falan veririm onu. Yanıma alacağım yaverlerimden birine veririm. Bunları satıyoruz. Bunları satıyoruz. Zırhları satıyoruz. Şunu satıyoruz. Bunu tutuyoruz. Heh. Bunu giymiştik. Bunu da giymiştik. Şunları da tutuyoruz. Geri kalanını satıyoruz. Koyun falan kalsın. Sat bakalım. yedi bin sekiz yüz. Evet. Çünkü bunu da aldım. Ekstradan almam gereken bir şey var mı? Yiyecek durumu yirmi beş gün. Tamam. Belki biraz askerlere harcarız. Güzel. Peki. Han bölgesi esirleri satmayacağım demiştim. Ee, şimdi birliğe gelelim. Ee, şu arkadaşı kaç tanesini acaba şey yapabileceğim ya? Ee, şu çapulcuyu falan göndersem iyi olacak aslında ama. Şu arkadaşı Kuzey Turgut'una yükseltelim. Savaş atı olmadığı için bir kişiyi yükseltebildim. Başka? Mızraklı piyadeyi yükseltelim. Kuzey Karahan. üç tane kaldı elimde. Bir önceki savaşta bayağı bir kayıp verdik. Tamam, şu an için yapabileceğim bu.
Peki buradan ne yapabiliriz? on üç nokta iki K paramız var. Biraz adam alabiliriz yetiştirmek üzere. Ee, asker topla. Monçuk burada ne varsa temizlemiş veya. Bütün askerleri toplaya toplaya gidiyor. Nereye gidiyorsun peki? Amprela'ya. Amprela zaten bizde. Amprela'yı savunuyor. Ha. Meydan savaşı mı var? Orduya katılalım. Meydan savaşı varsa harika olur. Vallahi hadi. Kafa kafaya. Yes. dört yüz elli kişi, iki yüz seksen altı kişi. Amprela'yı savunan birlik Monç'un karşı saldırısıyla afalladı ve yani ciddi fark var arada. Ama adam yani bak sayı neredeyse iki katı olmasına rağmen adamlar birlikleri fazla. yüz yirmi iki piyade, e, süvariler süvariler var. Güzel savaş olacak. Tam da meydan savaşı. Biraz daha geç kalsaydık büyük bir ihtimal Amprela'yı kaybediyorduk zaten. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Kimi, kimleri e, yöneteceğim? E, dokuz süvari, on sekiz tane atlı okçuyu Akrum aldı. sekiz süvari mi, dokuz süvari mi? dokuz süvariyi ben yöneteyim madem. Çok az bir güç ama.
Horsemen! After me!
Benim adamlar nerede? dokuz kişi zaten, gelin beyler. Kanattan saldıracağız biz. Bu arada hala iyileşmemişim. İyileşme hızında da şey var. Cerrahlık yeteneğimi arttırmam lazım. Yeni oklarımızı da deneyelim ya. Kaçıyorlar mı? Toplanıyorlar. Of. Ben oraya girersem var ya. F P S beş F P S ya. Oh! Ata nasıl sapladı herif ya?
Aradan birkaç tane alalım. Atın kafaya headshot attı ya adam. Elindeki şeyle. Uh!
Cavalry! Kill them all!
Saldırın abi. Ya bak, bunun savaşlarında beğendiğim şey, ordu çok adam kaybetmeye başlasa bile hemen bozulmuyor. Bak hala dayanıyorlar yani. Arada kaldım, çok kötü. Ah. Şimdi kaçmaya başlıyorlar. Hayır bak hala toplanıyorlar. Dalamıyorum. Aradan ayıklamaya çalışıyorum. Tamam, kırıldılar artık. Bunlarda da köylü möylü varmış ya. Oh, savaş büyük, F P S yorucu. Evet arkadaşlar. Amprella savunmasını bir meydan muharebesiyle tamamlamış olduk. Bu bölümde bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer bölümlerde takip ediyor olacak. Ben Ilgar, namı diğer Kinswitch. Kendinize çok iyi bakın.